Şimdi Filenin Sultanları Sebat adı altında bir belgesel çekildi. Yaşananları konu alan. Sen neler söyleyeceksin?
Vallahi bizim için de sürpriz olacak. Hani hepimiz belgesel için konuştuk, yaşadığımız duyguları anlatmaya çalıştık ama biz son halini hiç bilmiyoruz inanın. Bana da büyük bir sürpriz olacak. Çok keyifli geçmişti çekimler zaten. 2019 yılından beri oynadığımız tüm turnuvalarda bizimle beraberdi zaten medya ekibi. Sürekli idman önü, idman sonu, idman sonrası, maç önü, maç sonrası, yolculuklar, otobüs, soyunma odası halleri, sürekli çekim halindelerdi. Güzel içerikler yakaladıklarını düşünüyorum çünkü biz eğlenceli bir takımız. Merakla bekliyorum. Umarım seyir zevki güzel, kaliteli bir iş olmuştur diye düşünüyorum.
2019 Avrupa Şampiyonası'nın ve Tokyo 2020 elemelerinin belgeselini izledik bugün. Neler hissettiniz, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle çok keyifliydi. Gerçekten tekrar o güzel anları hatırlamak birazcık bizi duygulandırdı diyebiliriz. Her sahnede Simge'yle birbirimize bakıp gözlerimiz dolmuş bir şekilde o anları tekrar hatırladık. Çok güzel olmuş gerçekten. Bizim için tarih yazdılar diyorlar. Ama bu tarih yazılırken bu filmle, bu belgeselle asıl adımızı tarihe geçirenlere biz buradan çok teşekkür ediyoruz. Filmde emeği olan herkese teşekkürler.
Hande'ye katılıyorum. Gerçekten çok güzeldi. Kendimizi çok değerli hissettirdi öncelikle. Biz gerçekten arkasında belki sizlerin çok tanık olmadığı, çok uzun yollardan, çok zorlu yollardan geçerek aslında bu başarıları da elde ediyoruz. Son dönemlerde de bize olan ilginin artmasıyla birlikte aslında hayatlarımıza da biraz daha hakimsiniz. Verdiğimiz emeğin karşılığını alabilmek gerçekten çok güzel ve gurur duyuyoruz. Hande'nin de dediği gibi bize bu gururu bahşeden, böyle güzel bir yapıma imza atan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bu belgeselin fikir babası kimdir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Bizi neler bekliyor? Öğrenebilir miyiz sizden?
Çok teşekkür ediyorum. Bu belgeselin fikir babası AXA Sigorta CEO'su Yavuz Ökten Bey. Eski bir voleybolcu, voleybolcu bir kızımızın babası, voleybolun içinde olan, voleybolun perde arkasında dünü bugünü, Bu başarıların tesadüf olmadığını, nasıl başarının arkasında neler olduğunu en iyi gözler önüne serecek bir belgesel organizasyonu yaptı. Biz de heyecanla geldik bunu yaşamak için.
Kızlarımız Türk toplumuna muazzam örnek oldular. Türk gençlerine, Türk kadınlarına muazzam örnek oldular ve onlar kendilerini görünür kıldılar. Bize de görevimiz bu görünür kılınan başarıyı efsaneleştirmek ve geleceğe hazırlamak. O yüzden böyle bir belgesel ortaya çıktı.